Arkadaşlar Fatih Müdür, belediye başkanımız, polisler, okul öğretmenleri, müdürleri yani herkes geldi buraya. Kötü Efe Berke herkese kötü şeyler yapmış. Beni şehirden atıyorlar. Ne olur arkadaşlar kanala abone olup video like atın. Beni kurtarın Efe Berke ailesi. Ben şehrimi bırakmak istemiyorum. Hadi gücünüzü gösterin. Hadi bakalım yorumlarda benim yapmadığımı yazın. Ah ah ah. Ne oldu? Arkadaşlar gerçek Efe Berke'yi kaçırdım. Ve onu bu şehirden attırmak için onun kılığına girip kötü kötü işler yapacağım. Ama sakın yorumlarda bunu Yusuf Lord'a, belediye başkanına veya diğer insanlara yazıp beni patlatmayın. Ben bu planı yaptıktan sonra Efe'yi şehre bırakacağım ve Efe'yi şehirden atacaklar. <laughs> Sus Efe Berke, konuşma.
Hmm.
Sen bekle burada. Çocuklar sakın kaçmasına izin vermeyin. Sizin ikinizi de işten atarım. Hadi bakalım şimdi gidelim. Yusuf'la buluşalım yani. <laughs> Lay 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 lay. Kötülük için ne güzel bir gün. Yusuf Lord'un evine gidiyoruz. Yusuf Lord, neredesin? Hala ses soluk yok Yusuf Lord'dan.
Ya dışarıdan kim bağırıyor?
Yusuf Lord.
Ya sen kimsin?
E ben kim olabilirim sence?
Ya sesim biraz değişik birisine benziyor.
Ne haber?
Ana. Efe de ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Hadi gidelim oyun oynayalım ya. Canım sıkıldı.
Hayır ya, sus ezik, ne oyunu? Çocuk musun sen?
Ezik falan. Ayıp oluyor ama ha.
Ayıp olmaz, merak etme kardeş.
Kardeş mardeş mi? Ulan senin yaşında kardeşim var oğlum benim.
Oğlum çok konuşma. Seni bu camdan aşağı atmayayım ha. Hadi.
Ya boş yapma hadi ya.
Hadi yürü git.
Hadi.
Hadi.
Allah Allah. Tamam gidiyorum al.
Allah Allah.
Hadi gidiyorum ben ya.
Hadi git.
Vallahi delirmiş arkadaşlar. Acaba bunun bu şey günleri mi böyle trip günleri mi nedir ya vallahi ya.
Hadi hadi hadi. Kaybol.
Ya git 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 git.
Oğlum bak seni görmeyeyim burada sen.
Oğlum, oğlum, oğlum sen var ya şey var ya lan oğlum.
Kaybol lan. Konuşma. Oğlum. Neyse geç be, hadi geç geç geç.
Ben kapıyı da kırarım vallahi. Hadi gidiyorum ben ya.
Hadi geç be.
Ben diğer eve gidiyorum ya.
Yok yok sen buraya geç. Hadi yürü git. Hadi hadi yürü git.
Diğer eve gidiyorum ben hadi.
Allah maymunu seni. Arkadaşlar başarıyla tamamlandı. Berberde birisi var mı bakalım? Berber boş. Berberde bir şey yapamayız. Okula gidelim. Bir anda beni bir şey tuttu. Evet evet. Neyse. Aha okulda müdür var. Öğretmen de var. Mustafa öğretmenim. Çocuklar nasılsınız bakalım? Buraya ders işletmeye geldim. Artık yeni hoca ben olacağım Mustafa. Duydun mu? Buranın kralı benim. Siz de dinleyeceksiniz. Gelmiş burada özel ders veriyor. Sen özel dersçi mi oldun ha Mustafa? Nereye gidelim bakalım. Sana geleceğim Mustafa, sen bekle, senin dilin damağın böyle kurudu şey olur.
Aa.
Bak oradan bağırma Mustafa.
Efe Berke çabuk buraya gel bakalım.
Ne oldu söyle.
Sen ne kadar terbiyesiz bir çocuk oldun böyle.
Konuşma maymun. Niye böyle konuşuyorsun sen?
Maymun mu?
Ha, maymunsun, yalan mı?
Seni, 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 disip, seni disiplin kuruluna vereceğim şimdi Efe Berke, göreceksin.
Konuşma. Ya sen versen versen bana oradan iki tane çay verirsin, hadi işine bak. <laughs>
O, okuldan atılacaksın Efe Berke.
Atılmazsam seni attırırım ama, duydun mu?
Ee, görürüz bakalım kim kime atıyor. Ulan Mustafa Hoca'yım ben, koskoca Mustafa Hoca'yım. Seni var ya müdüre söyleyeyim şimdi attırıyorum bekle. Disiplin kuruluna gidip.
Ya tamam, aynen aynen aynen, bekle sen bekle.
Bir daha hayatım boyunca iş bulamayacaksın Efe Berke.
Bekle. Hadi hadi. Hadi hadi. Ee, müdürüm, müdürüm merhaba. Nasılsınız? Müdürüm.
Ha, ne oldu bakalım Efe Berke?
Müdürüm Mustafa sizin hakkınızda çok kötü şeyler söyledi.
Ne söyledi bakalım?
Dedi ki işte o müdürden adam olmaz dedi. Ben müdür olsaydım bu okulu daha iyi yönetirdim dedi. Beni gizlice size attıracağını falan söyledi, ben bir tane sınavı kaçırdım diye.
O hadsiz nasıl böyle şeyler söyleyebilir?
Bilmiyorum müdürüm ama yani size baya küfretti yani.
Mustafa Hoca'yı görevinden alıyorum. Artık yeni hoca getireceğim şehre.
Tamam müdürüm, görüşmek üzere. Ama müdürüm sakın Mustafa Hoca'yı dinlemeyin.
Hadi bakalım.
Dinlerseniz yani kavga edersiniz, siz de okuldan atılırsınız.
Tamam Efe Berke, ben sana güveniyorum. Mustafa Hoca'yı Mustafa Hoca'yı görevinden alıyorum.
Tamamdır. <laughs> Mustafa Hocam birazdan telefonunuza bakarsınız. Bu okuldan göreviniz alındı. Hadi bay bay. Ne seni? Ne, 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 ne diyorsun ya? Arkadaşlar bu garip garip sesler çıkartıyor. Çıkalım abi. <coughs> Arkadaşlar oh hapşırdık. Aha orada kim var? Ulan hain hamsiye bak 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 bizi şey yapıyor. Ne bakıyorsun lan? Ha?
Ha.
Ne beni gizli takip ediyorsun?
Ee, sen neden bu kadar kötü birisin Efe Berke? Ne yapıyorsun sen bakalım? İnsanları birbirine düşürüyorsun. Bir saatte seni izliyorum buradan.
İzle, bir şey olmaz, bir şey yapmıyorum. <laughs>
Ana arkadaşlar bu ne olmuş böyle? Lan bug'a girdim.
Ee, bana para verin. Yusuf'un hesabındaki paraları verin. Yusuf e, hasta, ölmek üzere, para istiyor. Dostum yani.
Beyefendi, e, işlemleri bu şekilde gerçekleştiremiyoruz. İlk önce e, belediye binasından izin almanız lazım. İzin kağıdı almanız lazım.
Aa, bana izin izin deme. Çıldırtma beni.
Yani beyefendi bu şekilde yardımcı olamayız. İlk önce belediye başkanına gidip izin almanız lazım.
E tamam sen bekle o zaman. Nasıl şekilde yardımcı olabileceğini göstereceğim ben sana. Sen şimdi görürsün.
Tabii beyefendi.
Ben bu bankayı soymaz mıyım ha? Paraları çıkart, paraları.
Beyefendi, beyefendi, beyefendi sakin olun. Benim iki tane çocuğum var.
Paraları.
İki tane çocuğum var.
Umurumda değil çocukların.
Sakın öldürmeyin.
Sus, paralar nerede? Paralar nerede? Sandıklarda yok.
Paralar, eee, beyefendi paralar şu anlık e, rezervimizde fazla para yok.
Ulan, ulan bekle. Buraya tekrar geleceğim, o paraları alacağım. Tamam mı?
Oo!
Abo. Yapacak bir şey yok. Neredesiniz? Kötü Efe Berke geldi. <laughs> Başkanı da şimdi esir alacağım. E, kaldır elleri, kaldır. Kaldır oğlum. Kaldır. Allah sizi vururum ha. Bakmayın bana öyle. Hayırdır? Ben başkan esir almaya geldim.
Oo, sakin olun. Sakin olun, sakin.
Konuşma. Bitti bu.
Sakin olun beyefendi.
Hemen. Ol. Ol. Başkan. Ih. Geldim başkan. Seni kaçırmaya geldim.
Oh, Efe Berke hoş geldin bakalım.
Başkan seni kaçırmaya geldim diyorum. Adamların yanına vurdum.
Sen, lan,
Sen nasıl kalsın öyle?
lan, ne yapacaksın lan bana?
Ee, adamları nasıl vurdum? Hepsini indirdim.
Efe Berke beni, beni öldürme sakın ha. Benim, benim çocuklarım var, benim ailem var. Benim bir şehrim var.
Ya hadi ya, tamam bu başkana göreceksin başkan. Ben şu başkan arkadaşlar böyle biraz korkutayım. Bam bam bam. Kaç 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 arkadaşlar kaç. Lan Yusuf.
Gel buraya. Aa, kötü Efe Berke. Sen kötü Efe Berke'sin. Aa, kaçmam lazım. Ah.
Aha Yusuf da gitti. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. <laughs> Şimdi şimdi <laughs> işte planıma ulaşacağım. <laughs> Efe Berke'yi serbest bırakın. Artık bırakın beni ya. Yeter artık, lütfen bırakın beni. Ne yapıyorsunuz ya? O kötü Efe Berke hakkında ne yapıyor? Arkadaşlar lütfen bana yardım edin.
Oo.
Lan o ses ne?
Dostum, bırakmayacağız seni.
Efendim.
Seni niye bırakalım ki?
Oğlum bak ikiniz de var ya kafasını parçalarım ha, beni delirtmeyin.
Hiçbir şey yapamazsın dostum. Hiçbir şey yapamazsın.
Ya arkadaşlar keşke Yusuf gelse beni kurtarsa ya. Yusuf. Yusuf.
Aa. Bir, bir ses geliyor arkadaşlar. Bu ses de ne böyle?
Yusuf. Arkadaşlar Yusuf'la bir kod yani Yusuf belki gelebilir mi?
Aa.
Bakayım.
Aa! Lan ne yapıyorsunuz? Gel lan buraya.
Ah Yusuf, Yusuf kaçmamız lazım. Kaçmamız lazım.
Kaçalım, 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 kaçalım.
Yusuf bittim ben Yusuf.
Heh.
O çocuk ne yaptı hakkımda?
O kötü Efe Berke neler yaptı biliyorsun değil mi şehirde? Belediye başkanı kaçırdı.
Neler yaptı?
Gitti banka soydu. Banka soyduktan sonra okula gitti. Okulda birbirini düşürdü herkesi. Var ya. Efe şehirden atılmazsa iyidir ha.
Ya of ya, ne yapacağız şimdi? Arkadaşlar biz bittik, biz bittik, biz bittik. Ben nasıl açıklayacağım o kötü Efe Berke diye?
İşte açıklayamayacaksın. Gel eve gel, eve gel.
Arkadaşlar ya olamaz.
Of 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 of. Ne yapacağız ya?
Ee, bilmiyorum Yusuf, evde ne yapacağız?
Herkes peşimizde. Yani E- Efe bir şey bir şey olur şimdi. Herkes bize düşman olduğu için sokakta öldürürler falan bizi yani.
Herkes linçleniriz değil mi? Neyse Yusuf.
Linçleniriz tabii, üzerimize yumurta falan atarlar.
Of ya lan o sesler de ne? Yusuf!
Efendim Efe.
Dışarıdaki seslere bak Yusuf, gelmişler.
Oha bunlar da kim? Bütün şehirdeki herkes gelmiş.
Baksana bak. Başkan bile gelmiş, belediye başkanı.
Oo, belediye başkanı bile gelmiş. Oo biz
Harbi kapı çalıyor Yusuf, ne yapacağız?
kapıyı mı çalıyorlar? Ya of. Evimizi el- elimizden alacaklar Efe.
Aa!
Oo, Efe Berke tutuklusun, gel buraya.
Müdürüm ben yapmadım. Gerçekten ben yapmadım. Kötü Efe Berke.
Ne sen yapmadın? Şehri alt üstüne getirmişsin.
Kötü Efe Berke. Kötü Efe Berke geldi.
Gidip gidip bankayı soymuşsun. Gidip belediye başkanına silah sıkmışsın, görevlilerini öldürmüşsün. Gidip her, her şeyi yapmışsın. Yapmadığın herhangi bir şey yok bakalım.
Başkanım ben yapmadım diyorum. Niye inanmıyorsunuz? Kötü Efe Berke yaptı.
Yahu sen yapmışsın.
Başkanım dedim, pardon müdürüm.
Bütün kamera kayıtlarında gözüküyor.
Ya tamam alın ya. Ne yapacaksınız? Beni şehirden mi kovacaksınız?
İkiniz de, Yusuf Lord da sen de şehirden yasaklandın. Şehirden gitmeniz için yaklaşık üç dakikanız var.
Yusuf koş.
Ya of, hayır ya. Hayır gitmek istemiyorum ben.
Ya Yusuf koş. Ne yapacağız? Yapamayız ki başka bir şey.
Ya of şehirden yasaklandık ya. Artık şehre girişimiz yasak mı?
Evet vallahi bir süreliğine yasak Yusuf. Ne yapacağız bilmiyorum ya. Arkadaşlar biz nasıl halledeceğiz bu durumu ya? Lütfen bize bir akıl fikir yardım verin yani. Yoksa altıma edeceğim korkudan şimdi ya. Of of.
Şe- şehire tekrardan girmemizi istiyorsalar bir abone bir de like atsınlar.
Evet arkadaşlar, şehre tekrar girmemizi istiyorsanız kanala abone olup video like atın. Bugünlük videomuz bu kadardı. Sağ sola çıkan videoyu izlemeyi unutmayın. Ortadan kanalıma unutmayın. Sağ sola çıkan videoları tıklayın tıklayın tıklayın. Hepinizi çok seviyorum. Ailem hepiniz. Görüşmek üzere. Ve bay bay.